Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde torbacı olarak tabir edilen sokak satıcılarına yönelik eş zamanlı operasyonda yedi kişi tutuklandı.
Siverek Narkotik Suçlarla Mücadele Büro Amirliği'nce şafak vakti düzenlenen eş zamanlı kökünü kurutma operasyonunda çok miktarda uyuşturucu madde, silah, tüfek ve mühimmat ele geçirildi. Yaklaşık iki aylık teknik ve fiziki takibin ardından gerçekleştirilen operasyonda yedi şüpheli uyuşturucu madde imal ve ticareti suçundan uyuşturucu baronu oldukları gerekçesiyle tutuklanarak cezaevine gönderildi. Öte yandan Siverek Emniyet Müdürlüğü narkotik ekiplerinin iki bin yirmi üç yılının ilk beş ayında yaptığı operasyonlarda yüz şüpheliye uyuşturucu madde kullanma ve bulundurmak suçundan işlem yapıldığı belirtilirken on üç şüphelinin ise uyuşturucu madde imal ve ticareti suçundan tutuklandığı öğrenildi.